Kuti, Rupi,
Aypa, Enda,
Haydi bakalım başlayalım.
Rupi,
Kare ile kavramları öğreniyorum iki.
Kare, kare, kare,
Güzel bir yaz günüydü. Enda kelebek yakalamaya çalışıyordu. Aypa çiçekleri suluyordu. Rupi ise gazetedeki ilginç haberleri arkadaşlarına okuyordu. Ben de gazeteye çıkmak istiyorum, dedi Kuti. Rupi ona karşılık verdi. Eğer önemli şeyler yaparsan gazeteye çıkarsın, dedi. Bunu duyan Aypa sordu. Çiçekleri sularsan nasıl olur? Daha dün suladım, dedi Kuti. Ama çiçeklerin toprakları neden kuru, diye sordu Aypa. Çünkü hava çok sıcak. Verdiğimiz suların bir kısmını toprak hemen emiyor. Toprağın üstündeki sular da sıcaklığın etkisiyle buharlaşıp gökyüzüne çıkıyor. Kare takımı konuşurken haber merkezine yeni bir haber geldi. Şehirdeki en iyi makarnacı Bay Kepçe'nin lokantasında yağmur yağıyordu. Ama bu imkansızdı. Kapalı bir yerde nasıl yağmur yağar ki? Bu iş tam kare takımına göreydi. Doğruca Bay Kepçe'nin lokantasına gittiler. Lokantada gördükleri gerçekten çok garipti. Tavandan şıp şıp diye sular damlıyordu. Bay Kepçe kare takımını gördüğüne çok sevindi. Kare takımı sorunu çözmek için işe koyuldu. Önce gerekli araçları seçtiler. Rupi inceleme yapmak için büyüteç, Enda ise sıcaklığı ölçmek için termometre aldı. İçerinin sıcaklığı yirmi sekiz dereceydi. Tavandaki ise sekiz derece. Arada tam yirmi derece fark vardı. Aypa Bay Kepçe'ye yağmur ilk ne zaman başladı hatırlıyor musunuz diye sordu. Makarna suyu kaynadıktan sonra diye cevap verdi Bay Kepçe. Aypa anlamıştı. Sıcak buhar yükselip tavanda soğuk havayla karşılaşıyordu. Böylece yağmur gibi su damlaları oluşuyordu. Tavandaki soğuğun sebebini anlamak için üst kata çıktı.
Kare takımı tam olarak.
Pengi kapıyı açar açmaz dışarı buz gibi hava çıktı. Meğer sıcaktan bunalan Pengi evinin her tarafını buzla doldurmuştu. Size Bay Kepçe'nin selamını getirdik diyerek geri döndüler. Pengi'ye evinden buzları çıkarmasını söyleyemezlerdi. Çünkü o soğuk ortamlarda yaşayabilirdi. Kare takımı başka bir çözüm bulmalıydı. Su buharını lokantadan çıkaracak bir çözüm.
Ama ne? Aypa lokantanın havalandırması var mı diye araştırdı. Neyse ki Bay Kepçe oldukça iyi bir havalandırma sistemi yaptırmıştı. Havalandırma çalışır çalışmaz sıcak hava lokantaya yayılmadan dışarı çıktı. Kare takımı bir sorunu daha çözmüştü. Bu başarıyı Bay Kepçe'nin nefis makarnasından yiyerek kutladılar. Kare etkinlik. Şimdi bakalım neler hazırlamışlar. Vay canına. Çok güzel. Bunları sizlere hediye ettiğimizde, gönderdiğimizde tek tek eğlenceli bir şekilde hem öğrenir hem de yaparsınız. Çok güzel hazırlamışlar. Ellerine sağlık.
Zamanı. Şimdi
Hop, hepsi doğru. Kapıyı açtın. <laughs>
bütün kare karakterleri tanıyacağım. Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Hadi başlayalım.
Keçi burada da yok. İkinci kapıyı da geçmiş olmalı.
İkinci kapıya hoş geldiniz. Aşağıda birçok düğme var. Farklı olan düğmeyi bul ve bas. Kapı açılacak.
Bunu ben yapabilirim. Burada kırmızı renkli düğmelerden çok var.
Doğru.
Mavi düğmelerden de çok var.
Doğru.
Ama sarı düğme bir tane.
Doğru. Hop, tebrikler. Kapıyı açtın. <laughs>
Kuti, Aypa, Rupi, Enda, Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare.
Hoşçakalın.
Kare.